Başladık.
LENSUN marka kaplamamızı, nano jelatinimizi uyguladık iPhone 7'ye. Şimdi bir testini yapacağız.
Herhangi bir darbe, herhangi bir zarar şu anda yok.
Vurduğum malzeme de zaten yumuşak bir malzeme değil.
Çelik kasa iPhone SE ile vuruluyor şu an.
Sadece nanonun üzerinde olmuş olan lekeler. Bu kadar da darbe normal.
Şimdi daha zor bir test işlemine geçeceğiz. Çivi çakacağız.
Jelatini kaldırdım. Jelatinimiz böyle bir malzeme. Ekranın temizliğini yapacağım.